Yayı vururum yayı, alamadım yarımı, kaybettim dünyayı, kaybettim dünyayı.
Ben bunu onlara çekip şuraya şey yaptıracağım, C D yapacağım, tamam mı?
Ne diyeyim Allah'ım, bu dünya işi böyle.
C D yapacağım, bir kepçe abi o işleri hasın, tamam mı?
Gidersen İstanbul'a da benden çok selam söyle, benden çok selam.
Başım üstüne.
Yarası var yarası, bir gönülün yarası. Yarası var yarası, bir gönülün yarası.
Aç oğlum ya yeriz ya.
Yakışıyor yarıma İstanbul'un parası, İstanbul'un parası.
Dur. Dur aç oğlum ya yeriz.
Yakışıyor yarıma İstanbul'un parası, İstanbul'un parası. Ah İstanbul, İstanbul, arada yarimi bul, arada yarimi bul. Bana çok işler ettin, sen de Allah'ından bul, sen de Allah'ından bul. Bazı türkülerimi söylerim ağlar gibi, bazı türkülerimi söylerim ağlar gibi. Seni alır kaçarım aynı eskisi gibi, aynı eskisi gibi. Haydi var gidelim Zıgananın dağına, Zıgananın dağına. Beni çeksin sürüsün kuşağının bağına, kuşağının bağına. Gürgen geldim yanına, kız Gürgen değil mi? Yaşlandık bak yaşlandık, işte öyle değil mi? İşte öyle değil mi? Biz yaşlandık yaşlandık, işte öyle değil mi? İşte öyle değil mi? Caminin kapısında dilek tutarım dilek.
Bunda da gibi batırıyor da. Bu bana baksana bu bana.
Kendim
Akşam iki tane viski
Bu
kocadım ama da
içtik, yaştılar.
bu bu bu.
kocamıyor bu yürek kocamıyor. Allah daha sana çok uzun ömür versin.
Altını kapat altını. Yavuz. Yavuz üstünü üstünü. Tavanın altını kapat. Tavanın altını kapat.
Kemençemin üstüne seyrek vurdum o pulunu. Kemençemin üstüne seyrek vurdum o pulunu. Benden esirgediler bir Allah'ın kulunu, bir Allah'ın.
Yara tarif ederdim bizim evin yolunu, bizim evin yolunu. Tutamam kız tutamam, uzatma bak kolunu. Evlerinin önünde güzelim dalmadın mı? Uzatma bak kolunu da biraz geç kalmadın mı? Biraz geç kalmadın mı?